Hepinize selam dostlar, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte nasıl hızlı silah bulurum rehberini çekiyorum. Ee, videomuza geçerim hemen. Şu an deniz fenerindeyim ve deniz fenerinden size yeşil kart almayı öğreteceğim. Şöyle merdivenlerden çıktıktan sonra böyle geliyoruz. İlk kapıdan sağa dönüyoruz. Yeşil kartımız burada. Yeşil kartımızı aldık. Deniz fenerinde altı tane arkadaşlar. altı tane sarı sandık var. Birinciyi aldım. Buradan yukarı çıkıyoruz. Şöyle bir çıkalım. Arkada eritimimiz var. Şu arkadan ikinci sarı sandığımızı alıyoruz. Buradan dümdüz koşuyoruz. Bir üst kata. Burada merdivenler kırık arkadaşlar. Şuradan gelip kutuların üstüne çıkıyoruz. Buradan merdivenden çıktığımız zaman şu direğin arkasında bir sarı sandık daha olması lazım. Alınmış. Şöyle dönelim. Şu merdivenden bir yukarı çıkalım. Dönüyoruz. Bir sarı sandık da burada arkadaşlar. dört. Bir tane de o merdivenin altında olması lazım. beş. Şöyle lootlarımızı da alalım. Normalde bu kadar fazla loot çıkmaz. Ben şu an modlu bir serverdayım. Yeşil kartımızı aldık. Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Şu an kartsız bir loot alanına geldik. Süpermarkete geldik. Şöyle yemeklerimizi toplayalım. Açlık, susuzluk var şu an bende. Ee, şu an buradan yeşil kart çıkıyor arkadaşlar süpermarketten. Ve yeşil kartın yanına da bir tane silah sandığı ve beş tane sarı sandık çıkıyor. Tam loot'unu alabilirseniz. Şöyle içeri bir girelim. Yemekleri iyice topladım. Silah sandığımızı açıyorum. Çer çöp. Umurumda da değil. Yeşil kartı aldım. Buradan hızlı çıkışımız var. Merdiven kullanmadan. Buradan ikinci sarı sandığımızı alalım. Şunu alalım. Atalım. Çıkalım. Hazmat'ta iyi oldu bulduğumuz. Burcu falan çıkıyor şansımıza. Burcuyu da alalım. Atalım. Kaç oldu? bir, iki. Bir de dışarıda aldık. üç. Şu aşağıda bir tane daha var. dört. Yakıtını alalım. dört. Etrafını gezsek beş oluyor herhalde. Bir bakalım. Aynen.
Arkadaşlar süpermarketin lootudur. Şurada da var. altı oldu. Aha Dareo çıktı şansınıza. Güzel. Ne atalım? Eldiveni atalım. Evet. Süpermarketin lootu bu kadardı. Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Şu an kartsız bir loot alanına geldim. Oximum benzin istasyonuna. Burada maksimum iki tane silah sandığı spawn oluyor arkadaşlar. Ee, dokuz tane de sarı sandık spawn oluyor. Şuradan yeşil kartımızı aldık. Gece görüşü çıktı şansımıza. Buradan aşağı iniyoruz. Burada da üç tane sandık var ama bunlardan çöp çıkıyor, haberiniz olsun. Şöyle göstereyim lootları. Oyuna yeni başlayanların işine yarayabilir ama sonradan başlayanların, yani çok kasılanların bir işine yaramaz. Diğer sandık spawnlanan yerleri göstereyim. Burada bir tane sandık spawnlanıyor. Sarı sandık spawnlanmış şansımıza. Silah sandığı da spawnlanabiliyor orada. Bir tane de bunun arkasında spawn oluyor. Gördüğünüz gibi. Aşağıda bir tane şu kutunun arkasında spawn olması gerek. Evet, olmuş. Çöp çıktı. Başka da spawn eden yer. Arkada bir yer daha var. Burayı da göstereyim size. Buranın içine spawn ediyor. Gördüğünüz gibi şuradan giriş var mı? Var. Böyle girelim içeri. Buraya da silah sandığı spawnlamış. Dediğim gibi maksimum üç, minimum bir tane silah sandığı dropluyor Oximum'a. Oximum'a kurulmak çok mantıklı bir şey arkadaşlar. Çok fazla silah sandığı dropluyor. Ee, Oximum'un loot'u bu kadardı. Başka bir loot alanına geçiyorum. Hepinize selamlar. Şu an hurdalıktayız. Ee, yeşil kartı alacağız. Şu an yeşil karta götüreceğim sizi helikopterle. Yeşil kart şu gördüğünüz yerin önünde. Şuraya indirebilirim helikopteri. Arkadaşlar böyle hurdalığın tam ortasında. Göstereyim şöyle. Şuradan şu kamyonun üstüne çıkıyoruz. İleri gidiyoruz. Dikenlere dikkat edelim. Hasar veriyor dikenler. Burada daha önce kırılmamış. Burayı bir kıralım hemen. Gördüğünüz gibi kırıldı. İçeri giriyoruz. Ve buradan yeşil kartımızı alıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Şu an büyük limana geldim. Gördüğünüz gibi limandayım. Büyük limanda şöyle dışarı çıkıp göstereyim. Böyle iki tane konteyner üst üste içeri giriyoruz. Buraya füzümüzü takıyoruz. Aktif ediyoruz yere. Ve yukarı çıkıp yeşil kartla içeri giriyoruz arkadaşlar. Şöyle yeşil kartları ayırayım. Şu an modlu bir serverdayım.
Haberiniz olsun. Lootları fazla fazla gösteriyor. Şöyle göstereyim lootları. Evet arkadaşlar. Limanla maksimum on üç tane sarı sandık spawn ediyor. Ben sadece size kart girişini gösterdim. Sandıkların yerinde hepsini bilmiyorum. Yalan söylemeye gerek yok. Evet. Büyük limanın lootu bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki loot alanında görüşürüz. Hepinize selam arkadaşlar. Bir yeşil kart lootundan daha devam ediyoruz. Şu an küçük limandayız. Şöyle füzümüzü koyalım. Buradan tık açıyoruz ve koşuyoruz. Yeşil kartımız elimizde. Yeşil kartla giriyoruz. İçeriden mavi kartımızı alıyoruz. Ve lootlarımızı çekiyoruz. Bu kadar da arkadaşlar. Bir sonraki loot alanında görüşürüz. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Yasin. Tekrardan devam ediyoruz. Şu anda kanalizasyon şebekesini lootlayacağız arkadaşlar. Buradan minimum yirmi sarı sandık, üç tane de silah sandığı çıkıyor arkadaşlar. Böyle toplayalım baştan. Işığımızı yakalım. iki tane sarı sandık burada. Bunları atıyorum. İkincisi burada. Lootları almama bile gerek yok. Şurada gizli bölüm var. Işıkla giriyoruz. Bir dakika, şuradan chat'i kapatalım hemen. Evet. Şurada bir tane can sandığıyla bir tane de normal sandık var. Buradan da şırıngalarımızı alalım. Kaç etti? iki, dört, dört etti. Yukarıda üç tane daha var diye biliyorum. yedi tane oluyor yukarıdakileri de aldığımız zaman. Şöyle bir çıkalım. Buradan parkurumuzu yapalım. Parkuru yapmak zordur demeye kalmadan kendimiz düştük. Şöyle çıkalım. Bir yandan da bandaj basalım. Geldim. bir, iki, ay, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hop yukarıdayız arkadaşlar. Size göstereyim derken fail olduk. Yani Revo'nun mermisini bir boşaltalım. Üstümüzde Revo var zaten. Şöyle atalım. Dur falan çıktı gördüğünüz gibi. Füzlerimizi alalım. Raid merdiveni. Yani lootlar güzel arkadaşlar. Server'ın lootları güzelmiş. yedi tane sarı sandık oldu. Saymaya devam edeceğiz. Bir dakika durun. Şöyle inelim bir aşağıya. Kendi videomda kendime <laughs> failliyorum ya. Nasıl bir insansam ben. Devam edelim şöyle.
Bir yandan canımızı fullleyelim. Burada da bir sandık olması gerek. Evet. Silah sandığımızdan güzel bir silahımız çıktı. Atabiliriz Revo'yu. Diğer otomatik çıktı. Şöyle değiştirelim bir mermi. Şuralarda da sandık var ama oralara hiç gitmeyeceğim. Kartımıza girelim. Buraya yeşil kart arkadaşlar. En basit loot alanlarından biridir. Yeşil kart atmaya bile gerek yok. Şuradan füzümüzü koyalım. Açalım. Ve aşağı koşalım. Ben şöyle yapayım. Buraya arkadaşlar yeşille gireriz. Mavi kart alırız. Işığımızı yaktık. Böyle map büyük. Biraz bilgisayarım kasıyor. beş buçuk K map şu an oynadığım map. Bir tane sandık burada. Işığımızı yakalım. Bir tane burada. Buraya gidelim, direkt mavi kartı alacağım. Hiç uğraşmayacağım. Bir tane burada. Böyle dolaşalım bir. Kaç oldu? on bir tane sarı sandık oldu herhalde. Burada rafinerimiz var. Buradan aşağı iniyoruz. Merdivenin altında olması gerek bir tane. Aynen. Bir tane burada. Buradan mavi kartımızı alıyoruz. Bir tane burada. Bir tane burada. Bir tane burada sarı sandığımız var. Bir de şunun arkasında sarı sandık var. Bu kadar. Su arıtmanın loot'u bu kadar basit arkadaşlar. Çok kolay alınan bir loot. Kanalizasyonun loot'u, su arıtma mı dedim pardon. Kanalizasyonun loot'u bu kadar. Diğer loot alanında görüşürüz. Hepinize tekrardan selam dostlar. Bu sefer de uydu antenini lootlamaya geldik. Uydu anteninin yeri nerede diye sorarsanız şu gördüğünüz büyük uydu anteni, içi dolu büyük uydu anteninin tam arkasında oluyor bu kutular. Kutu mu diyeyim, bina mı diyeyim, yapı mı diyeyim, artık siz ne derseniz. Buraya füzümüzü koyuyoruz. Arkaya gidip çalıştırıyoruz arkadaşlar. Ee, neden loot alanı videolar çekiyorum? Yeni başlayan arkadaşlar loot alanlarını lootlamayı bilmiyorlar. O yüzden bu arada burayı yeşil kartla açıyoruz. Yeşil kartların, yani toplam tüm kartların canı var arkadaşlar. Hepsi üç kullanımlıktır. üç kullanımlıktan sonra patlarlar. Şöyle bakalım lootlarımıza. yüz yok. Toplamda burada altı tane sarı sandık çıkıyor arkadaşlar. İkisi burada. İkisi şu uydu anteninin yanlarında merdivenler var. Orada çıkıyor. İkisi de kutu gibi yerler var. Orada çıkıyor. Şu an uydu anteninin loot'u tamam arkadaşlar. Başka bir loot alanına geçiyorum. Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Şu an helikopterle küreye geldim hızlı göstermek için. Ee, kürede arkadaşlar beş tane sarı sandık, dört tane de silah sandığı spawn oluyor. Bura parkur ile yapılıyor. Yapılması biraz zor. Yeni başladıysanız kürenin loot'unu almanızı tavsiye etmem. Şu an bulduğumuz silah sayısı üç. Küre normal loot alanı. Smoke çıktı. Küçük petrol rafinerisi çıktı. Hurdamızı da alalım silah sandığından şöyle.
Hazmat falan filan çıktı. Şunları atalım. Bunlarla işim yok. Evet arkadaşlar, kürenin loot'u bu kadardı. Küreyi direkt çektim heliyle hiç uğraşmadan. Ee, isterseniz parkurla da gösteririm. Sonraki loot alanımıza geçelim. Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Şu an su arıtmaya geldim. Oyunum crash yedi, kusura bakmayın. Neden crash yediğini ben de bilmiyorum. Şöyle girelim. üç tane sarı sandık, bir tane de silah sandığımız var. Silah sandığında da zaten şey çıkmadı, silah çıkmadı. Şöyle yukarı çıkalım hemen. Şuradan füzümüzü takalım. Arkadaşlar buraya mavi kartla giriyoruz. Mavi kartla giriyoruz. Mavi kartla alıyoruz. Kırmızı kart çıkıyor. Mavi kartımızı getirelim. Bir kere kullandık mavi kartımızı havalimanında. Böyle açalım. Şunları atalım. Şöyle inelim aşağı. Devam edelim. Arkadaşlar map'i minikopterle geziyorum. Video hızlı olsun diye. Bölüm bölüm çekiyorum. Daha yeni çektiğim bölümlerin birkaçını izledim. Ee, çok fazla gidelim yapalım demişim. <laughs> Kusura bakmayın. Ben şu an kendimden utandım biraz. Şöyle gelelim. Şurada merdivenler var. Çıkıyoruz. İleride kart yerimiz var. Açacağız. Açalım. Girdik içeri. üç altı tane sarı sandık var içeride. Buradan kırmızı kartımızı alalım. Bu tuşa bastığımız zaman karşı taraftaki işaret kapanır. Böyle gelelim. Su arıtmanın kartlı loot'u bu kadardı arkadaşlar. Kartsız parkur loot'u var. Bir de orayı göstereyim. S M G çıkarttık loot'umuzdan. Bir tane de Revo çıkartmıştık. Ben attım. Yanında da petrol rafinerisi çıktı ama modlu serverdayız. Şansımıza çıkmıyor büyük ihtimal. Ayıralım kartları. Şu içeride de sarı sandık spawn oluyor. Göstereyim hemen. Spawn olmamış şansımıza. Şu aşağıda iki tane sandık spawn oluyor. Bakalım. Almış biri burayı. Bunlara bakalım. Şunu bir yiyelim. Arkadaşlar bu büyük sağlık çantalarını erittiğiniz zaman size şırınga verir. Biz iki tane oldu. İki tane şırınga verir bize. Şöyle çıkalım, yukarıdaki loot'u da alalım. Kaç oldu? Sarı sandıklar bayağı bir oldu. yirmi beş tane sandık toplayabilirsiniz arkadaşlar. Su arıtmanın tamamı loot'u. Ben tamamını göstermiyorum. Sadece kartlı ve parkuru gösteriyorum. Kartı ve parkuru. Düşme. Düşme. Allah ya of. Allah'tan canımız gitmedi. Kanalizasyonun parkurunda da failledim. Normalde faillemiyorum. Tekte yapıyorum ama videodayken F P S'im çok düşüyor. Failleyebiliyorum. Bak mesela daha yeni bir daha çıkmıştım ama faillendi. Şurayı bir daha deneyelim. Olmazsa helikopterle gelirim. Çıkalım.
Bir tane silah sandığımız var. Alev makinesi çıktı. üç silah oldu toplamda. Şunların da içine bakalım. Server'da da bol bol hazmat, sur, sur kapısı falan çıkıyor. Admin lootların hepsini ayarlamış. Şöyle inelim aşağı. Su artmanın loot'u bu kadardı arkadaşlar. Sonraki loot alanımıza geçelim. Evet, hepinize tekrardan selam dostlar. Şu an tren istasyonuna geldim. Şöyle map'ten göstereyim. Kulede e, aktif etmemiz gereken bir yer var. Oraya aktif ediyoruz. Bu arada trenin tamamı loot'unu topladığınız zaman yirmi sekiz tane sarı sandık veya yanına da beş tane silah sandığı verebiliyor. beş, sekiz, on artık kaç tane çıkarsa şansınıza. Buradan lootlarımızı aldık. Hemen gitmemiz gerek. Şöyle gidelim. Bu arada bu aktif ettiğim yer bir kule. Tren istasyonunun arkasındaki bir bölge bura. Böyle koşalım. Bakalım içeride silah sandıkları spawn olmuş mu? Şöyle dönüyorum. Evet, bir tane burada spawn oluyor. Bir tane de şurada spawn oluyor. İki tane silah sandığı orada. Buradan içeri giriyoruz arkadaşlar. Kart yerini aktif etmek için. Daha yeni kulede aktif ettik. Bir tane de burada fuse takıp aktif edeceğiz şimdi. Bakın şurada yeşil yanıyor. Buradan fuse'umuzu taktık. Aktif ettik. Böyle açalım. Aktif olması gerek. Bir de şu aşağıda var aktif etmemiz gereken yer. Fuse'ü sökelim. Fuse'ümüz yanmasın boşa. Alalım. Fuse değerli. Fuse'ünüzü sevin arkadaşlar. Fuse'leri bu serverda zor buluyorum ben. Bir tane kulede aktif ettik. Bir tane geldik. Buraya aktif ettik. Şimdi de su kulesinin yanındaki yeri aktif edeceğiz. Aşağıda aktif etmelik yer var. Orayı göstereyim hemen size. Bir tane de silah sandığı veya sarı sandık bunun içine spawn oluyor. İki tane de silah sandığı desem yalan olur mu acaba? İki tane sandık da su kulesinde spawn oluyor. Böyle girelim içeri. Bir tane silah sandığı da burada spawn olmuş. Bakalım içine silah çıkmadı. Şu ana kadar üç tane silah düşürdük. Alev makinesi, hafif makineli S M G ve revolver düşürdük arkadaşlar. Gidelim fuse'ümüzü takalım. İki tane yer aktif ettik şu an. Birinci kata çıkalım. Şu an gördüğünüz gibi üçü de yanıyor. Buraya fuse'ü takıp aktif ettiğimizde çalışacak. Şöyle taktığımızda aktif ettik. Şu an yeşil kart da açıldı. Mavi kart da açıldı. Şuradan yeşil kartı göstereyim size. Normalde basmaya değmiyor ama göstereyim. Bir tane sarı sandık çıkıyor. Başka hiçbir şey yok.
Buradan mavi kartımıza gelelim. Kartlar üç kullanımlık arkadaşlar. Daha önce söyledim biliyorum ama bir daha söyleyeyim. iki tane sarı, üç tane sarı sandık var. Burada da üç tane silah sandığı çıktı. Bakalım içlerine. Roket atar çıktı. Güzel. Buradan kırmızı kartımızı alıyoruz. Arkadaşlar trenin loot'u bu kadar. Hepinize selam dostlar. Ben Yasin. Son loot alanımız enerji santraline geldim. Farklı bir server'a girdim. Sizin için uğraştım. Burada arkadaşlar enerji santralinin aşağısında şöyle göstereyim. Küçük bir yerde basıyoruz. Açılıyor. Yeşil yanıyor. Zamanlayıcı var arkadaşlar, altmış saniye. Ona yetişmemiz lazım. Hemen koşmaya başlıyoruz. Şurada küçük kulübe gibi bir yer var. Oraya yetişeceğiz şu an. Gördüğünüz gibi küçük kulübeye doğru koşuyoruz hemen. Üstümüze kaç? bir, iki, üç, beş tane füze var. Ama burayı iki tane füzle yapabiliriz. Buraya füze takıp aktif edeceğiz hemen. Zaman ayarlayıcı var arkadaşlar. İçeri girdik. Şurada zaman ayarlayıcı açık. Açıyoruz ve açıyoruz. Üçü de yeşil yandı, yani açıldı demek oluyor bu. Hemen koşmaya başlıyoruz yeniden. Yeşil kart girişine. altmış saniyeniz oluyor hepsini açtığınız zaman. Zamanlayıcı da çalışıyor direkt. Şuradan girelim içeri. Gördüğünüz gibi yeşil kart açık. Kartı bastık, girdik içeri. İstediğiniz gibi gezebilirsiniz. Şurada çıkışlar var. Şurada yeşil kartınızı almayı unutmayın. Şuradan girelim. Alalım lootumuzu. Buradan bir üst kata çıktık. Buradan dolaşıyoruz. Şöyle loot var mı diye bakalım bir. Yok. Şurada bir loot daha var. Bunu alalım. Başka da loot yok. İkinci katta. Üçüncü kata çıkıyoruz hemen. Şurada bir şalter yeri var. Burayı takıyoruz ve mavi kartta şöyle girelim. Burada da bir silah sandığı. Üf. Loot'a bak. Güzel lootmuş maşallah. Şurayı bir açıp bakalım. Bura aşağıdan giriş. Böyle dönüyorum. Şuradaki şalteri açtığımız zaman yeşil yandı ve mavi kart açıldı. Hemen yukarı çıkmamız lazım. Şuradan girelim hemen yukarı. Birinci kattan şöyle dönüyoruz. İkinci kata gidiyoruz.
Enerjiden mavi kart açtık. Gördüğünüz gibi girdik içeri. Loot'umuzu alalım. Loot'u alacak yer kalmadı üstümüze. Buradan kırmızı kart bir üstü olması gerek. Çıkalım. Buradan kırmızı kartımızı alalım. Gördüğünüz gibi şurada da bir sandığımız var. Evet, enerjinin de loot'u bu kadardı arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize selam dostlar. Son kez yeniden geldim. Ee, şu an roket sahasındayız. Yeşil kartımı aldım. Yeşil kart bölgesinde ışığı zaten yanıyor. Bastım, açıldı. İçeri girdim. İçeri boş. Hemen fuse'umuzu takıp burayı aktif edip koşmaya başlamamız lazım. Çünkü buradaki fuse çok hızlı eriyor ve kırmızı kart yeri kapanıyor. Arkadaşlar roket sahasından yüzde yüz, bakın yüzde yüz, yüzde yüz item çıkıyor, silah çıkıyor, patlayıcı çıkıyor. yüzde yüz tank galiba buga girmiş orada. Tankı takmadan dümdüz koşuyoruz. Ee, peki roket sahasına girerken yapmamız gereken en önemli şey yanımızda su bulundurup, radyasyon hapı önemli değil, su daha önemli. Yanımızda su ve bol bol bandaj bulunduracağız arkadaşlar. Bu ikisini yapmazsak ne olur? Tık diye ölürüz. Öldüğümüzde yanımıza kar kalır. Ee, bu ilk giriş değil, ikinci giriş. Şöyle koşuyoruz. Şu duvardan atlayacağız şimdi. Atlayalım. Şuradan çıkıyoruz. Burayı açıyoruz. Burada sandık var. Sandığa hiç bakmayacağım. Ee, buradan füzümüzü koyduk. Zaten çalışıyor. üç ışıkta yandığına göre içeri girebiliriz. Hemen kırmızı kartımızı çekiyoruz. Ee, suyumuz hazır, bandajımız hazır, şırıngamız hazır. Silahımız var zaten, bulduk silahı. dörde yakın silah bulduk. Roket sahasında arkadaşlar yirmiye yakında e, sarı sandık var. İçeri girdik şu an. Direkt sizi en üst kata çıkaracağım. Buranın içinde de sandıklar var ama uğraşmayacağız hiç. Direkt yukarı çıkarım. Ee, bir yandan bandaj basıyoruz arkadaşlar yukarı çıkarken. Su da içseniz iyi olur ama ben şu an bandaj basacağım. Radyasyonumuz yükselmesin diye içiyoruz suyu. Su radyasyonu düşürüyor arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Oyunum crash yedi, kusura bakmayın. Böyle geleyim. Şurada bir silah sandığımız vardı en son. Şuradan şuraya zıplayacağız arkadaşlar. Zaten kolay bir zıplama. Zıpladıktan sonra koşmaya devam ediyoruz. Bura level dört. Devam ediyoruz. Tam bir çıkalım. Canımızı bir yandan fulluyoruz. üç tane şırınga bastım ölmeyelim diye. Ee, yirmi beş küsür tane burada sarı sandık spawn oluyor arkadaşlar. Karşıda silah sandığı var ama almayacağım, direkt üst kata rushlıyorum ben. Size üst kattaki lootları göstermek için. Şurada silah sandığı var mı? Yok, spawnlanmamış. Şöyle çıkalım. Bakayım şu köşeden çıkılır herhalde. Aynen buradan çıkılıyor. Şöyle bir çıkalım. Bandajımız da bitti. Bir yandan bandaj basalım.
Suyumuz da bitmiş. Şu suyu atalım. Şuradan bir su alalım. Hatta şu hapları bir içelim. Radyasyonum sıfırlandı gördüğünüz gibi. Şuradan cam basmaya devam ederek gidelim. Evet, üst kattayız. Buraya drop mu attı? Atacak drop. Şuradan silah sandığımıza bakalım. İskoç eteği çıktı. Güzel. Bacak savunması veriyor. Oyundaki en çok bacak savunması veren item. Evet arkadaşlar, bu özel silah sandığını açıyorum. Garaj kapısı çıktı. Kötü denilebilir. Şu özel sandığı açıyorum. M P beş ve rüzgar türbini. Güzel. Böyle lootlayalım. Şunların içine bakalım. Büyük fırın güzel. Orta şarj edilebilir batarya güzel. Bunların içine bakalım. C C T V falan çıktı. Çöp. Bunun içine bakalım. Revo falan işimize yaramaz. Buna bakıyorum. Açılı merdiven çıktı. İş yapar. Güçlendirilmiş pencere de iş yapar. Bakalım şu etrafta birkaç tane daha sandık olması gerek. Böyle bir gezeyim. Buralarda yok. İleride büyük ihtimal. Canımızı bir yandan fullleyelim. Arkadaşlar hızlı silah bulma rehberini yapmanız gereken tek şey fırlatma, lootlamak, fırlatma, lootlamayı öğrenmek. Hızlıca fırlatma, lootlamak serverda. Ne kadar hızlı fırlatma, lootlarsanız o kadar hızlı gelişirsiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Oyunda en çok fight çıkan yer fırlatmadır. Onu da unutmayın. Şöyle canımızı bir yandan fullüyoruz. Aşağı inelim. Şurada bir yerde kırıklık olacak. Oraya dikkat edeceğiz. Level level aşağı iniyoruz arkadaşlar. Level dediğimde kat. Aha da bu kırıklıktan bahsediyordum. Öldük mü? Yok. Güzel. Çok korktum lan öleceğiz diye. Allah ne verdiyse atladık aşağıya. Şöyle inmeye devam edelim. Son kata geldik. Son katta bir tane şalter açmadan dışarı çıkamıyoruz arkadaşlar. Bu şaltere gidelim şuradan. Bura olması gerek değil. İleri de olabilir. Buralar değil ya. Üstünde yazı yazıyor arkadaşlar. Aynen bura. Military Power diye içeri giriyoruz. Şurada bir şalter var. Açıyoruz onu. Böyle açıldı. Buradan da tuşumuza basıyoruz. Ve çıkıyoruz. Arkadaşlar fırlatmayı lootlamak bu kadar basit. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanala abone olup videoyu yorum atıp like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Geçenki video çok beğenilmiş. Bu gibi içeriklerin devam etmesini istiyorsanız yani kanalı beğenip abone olmanız yeterli. Bir de bana video fikri verirseniz çok iyi olur. Şu an ne çekeceğimi bilmiyorum. İyi günler, iyi oyunlar.